Tane de Rusya'ya benzer adenovirüs çalışmaları. Tabii Sağlık Bakanımız da bunu öngörerek Rusya Sağlık Bakanı'yla anlaşmalar yaparak ortak çalışmalar, ortak faz çalışmalarına girdi. Aslında çok da iyi yaptı. Çünkü ölü virüs aşıları, evet biz çocukluk aşılarından biz biliyoruz. Yan etki profili çok düşük. Daha çok hücresel immüniteyi arttırabiliyor. Antikor üretme olasılığı yüksek, %90'ların üzerinde ama Rusya'da tabii farklı bir virüs yoluyla verildiği için bizim için farklı bir kategoride olabilir. Belki şu an değil ama önümüzdeki aylarda bizim için kurtarıcı hale gelebilir. Her virüs aşısı bizim için değerli, bunu söyleyeyim.
Evet.
Hani hangisi etkili mi diye mesela buradan izleyiciler belki merak edecektir. Hani ilk bulduğunuz aşıyı vurdurun, ilk bulduğunuz gemiye binin derim. Çünkü bazen bir gün bile geç olabiliyor bizim için.
Hı hı.
Bir an önce tabii biz de Sağlık Bakanlığı'nın Ocak ortası gibi vurulacak ölü virüs aşılarını gündeme gelip tek tek özellikle biz sağlıkçılar başta olmak üzere diğer insanlığa hizmet etmesi.
Evet, bu çok önemli. Zaten hani bu tartışmaların da altında farklı nedenler de olabiliyor. Hocam bu noktada bir eleştirel bir sorum da olacak. Yani aşı tartışması yapılırken hangisi güvenli diye siz de zaman zaman muhtemelen rastlıyorsunuzdur bu soruya. Sanki ilaç firmalarının da bir rekabetinden kaynaklanan bir bilgi kirliliği